Selam arkadaşlar. YouTube'da hiç yapılmamış bir konseptle bu arkadaşlar bana teklifle geldiler. Dediler ki bunu sen sunar mısın? Dedim ki neden sunmayayım? Birbirimizi ne kadar tanıyoruz adlı videolarına hoş geldiniz. Şimdi isterseniz birbirlerini ne kadar tanıdıklarını merak ettiğimiz çiftimizi çağıralım. Öncelikle Hasibe gelsin.
They hate when you elevate. They stacking up losses, I'm handing them out, yeah, I had to go delegate. It feel like I'm floating, I'm lost in the moment, I swear I could levitate. They never believed that I would really fly, I had to go demonstrate.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba.
Hoş geldin Hasibe. Şimdi de hiç gerek yok ama yine de Ümit gelsin.
They hate when you elevate, elevate, elevate. They hate when you elevate, yeah. I had to elevate. I'm way up, way too fly. Uh, yeah, I'm feeling myself. Ain't no chance I'm coming down, no. Got a whole view to myself, yeah.
Merhabalar, merhabalar.
Why would I give it up? Why do they wanna come take my place?
Nasılsın Hasibeciğim? Başarılar dilerim.
İyiyim, başarılar, başarılar. Bu benim size.
Ay bu ne be? Ya hiç. Bunu koymuşlar buraya. Şu ekmek olmuş mu buraya? Al şunu. Ver canım, unutmuş olabiliriz. Hemen daha dakika bir başlıyorsun. Nereye koyayım? Kadrajdan da çıksın. Şöyle güyümcüm senin yanına koyayım. Vallahi arkadaş ya. Hasibeciğim bu kim ya? Ben bu arada arkadaşlar şapkayla geldim. Kusura bakmayın çünkü şu arkadaşa benzememek için bu nasıl bir tiptir ya? Saç sakal birbirine karışmış, bir kes şunları arkadaşım. <laughs> Hasibeciğim istersen hemen ilk sorumuzun cevabını o sormadan biz başlayalım. Bir de yazabilsem. Kaldırıyoruz. bir, iki, üç. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Şöyle şeker tutalım size. Ah canım. Hoş geldiniz.
Sizin yerinize ben alayım en sevdiğim.
Al Hasibeciğim çikolatalar.
<laughs>
<laughs> Güzel bayramlar diliyoruz. İnşallah güzel geçiyordur bayramınız.
Sevdiklerinizle mutlu, mesut, böyle güzel bir Ramazan ayını yine bitirdik. Koskoca Ramazan bitirdik.
Ne hızlı geçti be Hasibeciğim.
Gerçekten hızlı geçti. Benim en sevdiğim bayram bir kere Ramazan bayramı.
Benim de öyle. Gerçekten benim de öyle. Çocukluğumda da güzel anılar olduğu için para toplamadır, şeker toplamadır ki şeker kısmını çok sevmezdim ama <laughs> yine de böyle keyifliydi. Dedik ki bayrama yakışır bir video olsun. Tamam sinematik falan güzel videolar çekiyoruz da bayramda da şöyle eğlenmeyelim mi dedik.
Gülelim, eğlenelim ya.
Hem siz eğlenin hem biz eğlenelim. Çünkü bizim bir şeye de denk geldi bu.
Bizim altı Mayıs'ta evlilik yıl dönümümüz. Onun üzerine birbirimizi ne kadar tanıyoruz diye bir video yapalım istedik.
Kaç yıl oldu kim bilir <laughs> diyormuş. dört yılı tamamlıyoruz ama son iki yıl özellikle yirmi yıl gibiydi.
Nereden baksan yirmi var.
Çünkü kötü anlamda değil, karavan hayatı o kadar çok anılarla dolu geçti ki bizim için. Onu birazdan göreceğiz Ümit'ciğim. Bakalım ne kadar dolu dolu geçmiş.
Her bir sene on sene gibi. O kadar anın oluyor.
Yani bunun muhtemelen buraya yansıyacağını düşünüyorum. Çünkü yirmi dört saat beraberiz. Biliyorsunuz YouTube'da çok yapılan bir oyun. E biz de yapalım dedik. Bu kadar tanıyanlar olarak bence güzel bir sonuç alacağız diyorum.
Evet, yirmi iki yıllık beraberliğimizin hatırası için.
Bakalım sonuç neler olacak? O zaman gelsin mi ilk soru? Bu arkadaşa bir isim koyalım ya.
Dinliyorum, evet.
Bunun ne olsun? Ne, kime benziyor? Birine benziyor.
Tarkan nasıl? Böyle bana Can Yaban'ı... <laughs>
Yaban, <laughs> evet.
Can Yabansın sen bundan sonra. Senin adın Can Yaban olsun. <laughs> Hadi bakalım. O zaman ilk sorusunu sorsun bize. Hazır mısın?
Tamam, dinliyorum, evet, buyurun.
Hadi bir motive olalım şöyle çak.
Hadi.
Gelsin. Arkadaşlar o zaman hazırsanız müthiş bir soruyla başlıyoruz. En sevdiğiniz yemek.
Çok basit. Çok basit.
Bu basit. Ben çok net bilirim bunu. <laughs> Yazmayı da unutmuşum ya. üç deyince kaldıralım.
Tamam.
bir, iki, üç. Sen seninkini söyle istiyorsan.
Benimki çiğ köfte.
Benim için çok zor olmadı bu. Çiğ köfteyi ben bile biliyorum yahu. Çünkü Hasibe'nin ara ara aşerdiği, özellikle aç <laughs> sürekli ağzında olduğu için çok kolay oldu.
Ara ara mı? Günde bir kere <laughs> yani. Oh.
Benim de çok ağzımdadır. Bizim için çok basit bir soru oldu. İlk sorudan patatesi bilmişsindir yani.
Bildim mi ben? <laughs> Pardon, evet doğru.
<laughs> Bunu videolarda da söyledim bence. Aranızda bilenler vardır muhtemelen. Yo, ben patates olduğunu bilmiyordum. Onlarla da yapalım Hasibeciğim. Bizi izleyenlerle birbirimizi ne kadar tanıyoruz. <laughs>
Ama biz cevapları ne zaman vereceğiz?
En son üç tane de soru size soralım. Siz yorumlarda bize cevap verin. Siz bizi ne kadar tanıyorsunuz bir görelim bakalım.
Aynen, bütün yorumları okuyoruz zaten.
üç gün sonra da soruların cevaplarını en üstte sabitleriz.
Aynen.
Birbirimizi ne kadar tanıyoruzu size de çevirdik.
Evet.
Kolay sorudan sonra Hasibeciğim gelsin ikinci soru, sor Can Yaban. Canım o zaman ikinci sorunuz en sevdiğiniz renk.
Bu da okey.
Ha.
Ben onu çok iyi biliyorum. Bir dakika.
Nereye yazayım ya? Kağıt da boşa gitmesin. Şuraya yazayım. Neyse. Kaldı.
Mor yazmışsındır kesin.
Mor yaz. <laughs>
Yani çok uzun yıllardır mor seviyorum, evet. Ama son zamanda değişti.
Sen çocukken turuncu var mıydı sende? Turuncu bende vardı. Turuncu sen sevmiyor muydun yoksa?
Yok ya, turuncu severim.
Neyse konuşmuyorum. Bence bilmişken bil tanımıyormuşuz gibi gözüküyoruz böyle birbirimize Hasibeciğim.
Hepsini severim. Bütün renkler benim bebeğim.
Can Yaban bak oradan fırsat kovalıyor. Benimkisi eskiden maviydi. Hatta dükkanımın adı bile Mavi Grup'tu.
Doğru.
Ama sonra uzayla beraber ve doğaya çıkmayla beraber ben yeşile karşı daha çok sevgi duyduğum için yeşil mi yazdım? Yeşil. Çak şöyle bir çak gelsin be. Can, <laughs> Can Yaban'a gelsin.
<laughs> Biz her soruyu bileceğiz.
O so, istediğin soruyu sor.
Yüzde yüz. Yüzde, yüzde yüz yani.
İstediğin gibi gel. O zaman soruyu biraz daha zorlaştırıyorum. İstediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Acaba nereye giderdi? Evet.
Bunu biliyorum.
Bu senin içinde iki tane var da en çok budur diye düşünüyorum. Üç mü? Söyle seninkini.
Hindistan yazmışsındır.
Evet.
Hindistan bayağı değişti. Herhalde bu korona sürecinden sonra değişti.
O zaman benimkini söylüyorum ben, İngiltere.
Bu çok basitti benim için.
Ya İngiltere mi yazdın sen? He.
Evet.
Karavanla oraları gezmek isterdim. Ne oldu? ikide iki mi oldu? Bunu nasıl tutuyoruz ya?
Üç ya. Üç soru oldu.
üç mü iki oldu? Ha doğru. Bu da iki.
Üçte üçüz.
üçte üçüz.
Üç üç.
üçtür o, üç. Bir kişi aranızdan Hasibe onda beş bildi, işte Ümit de beş bildi falan. Kazananı öyle belirlemiş olalım.
Yani bütün soruları bileceğiz de onda beş falan yazmanıza da gerek olmayabilir.
Kazanan ne kazanıyor?
Be beş yazsanız sadece.
<laughs> Niye güvenmiyor?
<laughs> Soru olduğunu bilmek zorunda değiliz.
Güvenmiyorsun.
Gerek yok.
Bir soru daha alalım soruyu. Zorlayacak bir sorular sor bize Can Yaban.
Zannetmiştim ama.
Biraz da filmlerden konuşalım. Nerede eski hippi filmleri? Bakalım siz hangi filmleri seviyorsunuz? Senin bir filmin vardı ama dur bakayım o mu?
Aa.
Bunu bileceğim diye tahmin ediyorum ya.
üç.
<laughs> Kaldırmış. Benimki Big Fish.
Bak balıklı film yazdım. Balıklı film ne lan?
Ha, büyük balık. Bunu sevdiğimi herkes bilir diye tahmin ediyorum o yüzden.
Biliyor evet. Hasibe'nin bu kolaydı. Benim film neyi seviyor, ben kendimi tanıyor mu acaba?
Ben son zamanlarda çok beğendim. Bu benim en sevdiğim film olabilir diyebileceğim bir film.
N B C'den Kış Uykusu. Ne? Kış Uykusu mu yazdım?
Evet.
Aşkım benim ya. Bak biz ne çok çaktık <laughs> yani. Hadi bana da çakın. Çakıp duruyoruz.
Abi bir şey diyeceğim. Bizim sadece tek motivasyonumuz çakmak mı?
Ee çakma gel.
<laughs> Kalk.
<laughs> Selamun aleyküm.
Canım sağ ol. Sağ ol, eyvallah.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Hayda selam söyle.
<laughs> Motivasyonumuz. Ya gerçekten bu süper oldu ya.
Kahve mavi bir şey olsa en azından.
He ya bir Can Yaban nasıl bir adamsın arkadaş. Getirdin bizi buraya, diktin, bir kahve söyle, bir, bir şey ısmarla ya. Kahve arası verelim sonra devam edelim değil mi Hasibeciğim? Ben kahve içmeden bekliyoruz.
Tamam. Ben kahve bekliyorum.
Hasibeciğim sen iste, hemen ben yaparım canım. Hemen hazırlıyorum. Hasibeciğim ne oldu ya?
Ya arkadaşlar bakın benden duymuş olmayın da bu yaban bizi program çekeceğiz diye falan çağırıyor. Şarj marj yok. Yani bir insan hazırlanmaz mı ya? Neyse o araya da ben gireyim siz beklerken dedim. Bizi beğenirseniz, beğendiğinizde beğenerek bize belli ederseniz çok mutlu oluruz.
Şimdi bizim kanalımıza girip videoları düzenli izliyorlar. Ondan sonra like atıyorlar, abone oluyorlar.
Ya tamam Ümit hadi.
We've been alone for a while. Me and my heart were tired. As long as you're away from us, we're just living in the past. As long as you're away from us, I'm captive in my heart. And there's a good chance we won't survive. What have we done to us? What made the curtains fall? Now I can only say the show must go on.
Biraz eli yavaş. Yani bir saat oldu gerçekten kahve.
Evet ya.
Alayım, alayım anneciğim. Teşekkür ederim.
Ben de alayım.
In my heart.
Ya bu ne kötü şakalardır ya, ver şu kahveyi. <laughs> Arkadaş ya. Gıcık oldum ben buna ya. Bir daha bu gelmesin Hasibeciğim ya. Bakayım nasıl yapmış.
Güzel yapmış ama.
Evet. Güzel yapmışsın. Allah var, güzel yap.
Başarılı.
Oo güzel. Bayağı kahve de güzelmiş.
Evet.
Soğuk kahve daha güzel.
Bence de iyi ki şey geldi, yaz geldi. Kaç soru oldu?
Kahveyi de aldık. Zihinler de açıldı.
<laughs> Aynen.
Gel yeni soruyu gel. Afiyet olsun canlarım. Bizlerin canları, ciğerleri, doğadaki dostları. Acaba hanginiz hangi hayvanı daha çok seviyor? Çok basit ama benimkini acaba sen bilecek misin? Bak bu benim çok özel bir şeydir. Hadi bakalım. Seninkini ben yazıyorum.
Benimki çok belli ya.
Miyav. Seninki çok belli. Şöyle yuvarlağı da alayım. üç. Söyle seninkini.
Kedi.
Evet, gördüğünüz üzere.
Yani kedi, kediden başka hiçbir şey olamaz. Ben bütün hayvanları severim. Ümit'inkini. Ay sen söyle. Ümit'inki.
Aa, yalnız sen doğruyu yazmışsın biliyor musun? Ben şimdi senden gördüm de ben Yunus diyecektim.
Ya neydi seninki? Yunus mu? Aa, senin bir tane Yunus'lu böyle anahtarlık gibi bir şeyin vardı.
Yunuslu kolyem falan da vardı benim.
Ümit martı sesine bayılır.
Mart.
Burada sabahları böyle kalktığında ay martı sesi falan diye böyle çıldırır.
Evet.
Martı sever ya.
Az önce de vardı ya. Çok güzel. Martılar denize daldı yine. Cak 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 bağırıyorlar ya.
Ben yine bildim. Ümit bilemedi. Kendi sevdiğini bilemediği için.
Kedi. Ha tamam. Hayır hayır.
Kendi sevdiğini bilemedi.
Burada ben Hasibe'ye puan versin. Aranızdan puan veren dostlara söylüyorum, Hasibe'ye puan verin. Canım sen acaba kendini tanıyor musun? <laughs> Ben kendimi tanımıyormuşum <laughs> değil. Kendimi unutmuşum. Öyle söyleyeyim. Ben evet Martı severim.
Ama böyle bana sanki torpil yapıyormuşsun gibi bir şey hissetmiyorum değil mi?
Ne değil değil. Yok yok. Martı hakkıyla. Yani Yunus'u da çok severim ama Martı okeydir. Biz hala eşit gidiyoruz değil mi ya?
Evet.
Biz bayağı tanıyoruz birbirimizi o zaman Hasibe.
<laughs> Ne olacak yirmi iki senelik bir yıl.
<laughs> Sıkıcı bir çift.
Birlik, birliktelik.
Az mı ya? Evet. Ne?
yirmi iki yıl koca.
<laughs> Yaban kardeşim. Can Yaman'a da buradan sevgiler. Onunla alakası yok bu Can Yaman'ın. Sevgiler. <laughs> Kesinlikle alakası yok.
Hiç zannetmiyorum.
Bu yaban arkadaşım. Yaban diyelim bunu o zaman sadece.
Ha.
Yaban ver soruyor. Yaban benim için de okeydir. Benim en sevdiğim kumsallarda Vosvos'umla beraber gitarımı almışım, çalmışım. Tabii ki anladığınız gibi şarkı. <laughs>
Okey.
Türkçe mi yabancı mı?
Benimki yabancı. Ha, söylemiş oldum. Seninki? Sen de onu söyle bana.
Ben şarkı ne seviyorum ya? Ben bir kendi sevdiğimi bulayım. Ben kendimi tanımadığımı fark ettim Hasibeciğim bu arada. <laughs> Ne biçim sorular bu?
<laughs>
İnsan bunları düşünür mü ya normal hayatında?
Aslında düşünsek daha iyi değil mi?
En sevdiğim şarkı diye ben hiç düşünmüyorum. Ben her şarkıyı severim.
Ya bunun kararını verebilecek tek insan biziz. Mesela benim en sevdiğim şarkı ne? Ben karar veriyorum. Benim özgür alanım yani.
Son zamanlardaki en sevdiğim şarkı olarak Türkçeden bakalım.
Okey. Benimkini asla...
Bunu bilmen imkanı yok. Ben zor bilirim.
Hayır, sen benimkini asla bilemezsin.
Aa ben benimkini yazıyorum buraya ya.
Asla bilemeyeceğin için boşuna yazma istersen.
Seninkini yazmayayım ya. Boşa kağıt batırmayayım.
Lütfen bir tane bir şey yaz da.
Bak ben seninkini tarif edeyim mi?
Evet.
Benim sevmediğim bir...
Siyah. Siyah'ı çok dinlerim.
Değil mi o?
Yok, o değil.
Siyahı ben de çok severim Hasibeciğim. Rockçı mı şu adam?
Metal. Evet. Metal müzik.
Metal, evet. Ya ben onun adını da bilmiyorum ki. Neydi onun adı?
Bildi saymayacağım asla.
Tamam. Ben benimkini söylüyorum.
Ümit'inkini... Heh.
Büyük Ev Abluka'dan Güneş Yerinde.
Ha, hiç aklıma gelmemiştir. Son zamanlarda şey var ya, bir tane on yedi yaşında kalp krizi geçirmiş.
Sen ne yazdın? Kurtuluş. He. Ya çok tatlı. Evet. Vio diye bir arkadaş. Bu arada ben sana şey de yazabilirdim ya Türkçeden. E, Uzi. Uzi'nin herhangi bir şarkısı. Aa senin şarkın motivasyon.
Hayır ya, o değil. Benim en sevdiğim olabilmesi için bir şeyin genç yaşta falan dinlemeye başlamış olmam lazım.
Ben...
Letter to Dana. Sonata Dikkatldir.
Dinlemeyi çok sevmediğim bir tarz.
Dinlerseniz sözleri falan beni böyle bir etkiliyor. Niye bilmiyorum. Aslında çok güzel şeylerden bahsetmiyor olabilir de. <laughs>
Tam bulunduğumuz mecradan soru geliyor. Acaba YouTube'da en çok neyi izliyordunuz mudur mu? Güzel soru geldi. Sen çok izlemezsin ki ya.
Evet, benim hiç YouTube'la işim yok.
Ben birini yazacağım.
Ben senin kanalını yazdım.
Sen seninkini söyle önce.
Benim en sevdiğim kanal Camdaki Kız dizi.
Danla Bilic yazdım ben ya.
Aa, Danla Bilic'i severim, evet. Gerçekten çok eğlendiğim için.
İzliyordun sen bunu, evet. Bir bunu gördüm.
Bir eskiden izliyordum.
Evet. Ben YouTube çok izlerim. Tamam. Türk mü?
Türk.
Neyse ne. Aa neyse ne. Caner. <laughs> Caner'e selam olsun burada.
Aldı kesin selamımızı.
Evet, neyse ne ya.
<laughs>
Ben niye böyle oldum ya? <laughs> Ben neyse neyi kabul ediyorum.
Cidden mi?
Evet.
Ben de Danla Bilic'i kabul e- <laughs> edeyim.
Edelim. Bu soru ya biz
Ben sadece dizi izliyormuşum <laughs> şey YouTube.
<laughs> patladık resmen ya. Pat.
Tamam boş ver, bu soruya geç geç.
Hello People var bak. Keşke kendimizi <laughs> yazsak.
Aynen. <laughs> En çok onu izliyorum. Vallahi bak gir şeyime, listeme geçmişim.
Evet. Bu arada siz ne izliyorsunuz?
Şunu kesin izlemelisiniz gibi bir şey varsa belki biz de severiz, bilmiyorum.
Çok niş böyle bazı kanallar var. Çok izlen. Mesela bak aklıma bir şey daha geldi. Cenk ve Erdem. Mesela çok izlenmeler almıyorlar ama bence Cenk ve Erdem'in o kelime şakaları falan Cenk ve Erdem'e selam.
Müebbet muhabbet.
İş yaparken falan da dinlemedik. Çünkü biraz da podcast gibi gidiyor.
Evet.
O yüzden güzel. Ve birbirimizin bilemediğimiz, skorda tutacağı Allah kolaylıklar versin dediğimiz bir programda ilerliyoruz. <laughs> Gerçekten biz birbirimizi tanıyor muyuz, tanımıyor muyuz? Ben de şu ana kadar şüpheliyim.
Kendimizi tanıyalım adlı videomuza hoş geldiniz. <laughs> Tekrardan başlıyoruz.
Şimdi de en sevdiğimiz içecek. Bu güzel bir soru. Hasibeciğim benimkini bilebilecek mi? Hadi.
Benimki çok basit.
İçecek derken?
Tamam, içecek. Her şey olabilir. Sıcak, soğuk.
Ama senin yazdığını ben tahmin ediyorum da benim asıl sevdiğim o değil ama.
Okey, tamam.
Ha, çeviriyorum. üç. Ben benimkini söylüyorum. Ne yazdığını söyleyeyim önce. Sen kola yazdın. Ne yazdın?
Hayır.
Portakal suyu mu?
Evet.
Aa bilmişsin.
<laughs> İşte bu.
Gerçekten beni tanıyor. <laughs> Sen seninkini söyle.
Su.
Aa doğru, su ya. Ben ne yazdım?
Kapi.
Hayır. Patlatıyordun ya en son. Ne?
Kaprisan.
Kaprisan ya. Kapne ya.
Ama Kaprisan o kadar tatlı ki. <laughs> Yani çok, evet severim de.
Ama su.
Su ya, ben şey gibi galon galon su içiyorum diye <laughs> beş litre su içiyorum günde.
Biz kahveyi de yazabiliriz. Evet, bu bu eksi.
Ama ben bildim.
Ben bilemedim. Evet, eksiği yedim. İçecekti. Gerçekten ben şaşırdım yalnız ha. Ben kola dersin diye. Çünkü hani bir ara çok kola içiyordum ya. Sonra bırakmaya çalıştım.
Kolanın sevilecek bir içecek olmadığını düşündüğüm için herhalde, bilmiyorum.
Evet. Alışkanlık.
Portakal suyu çok güzel bir şey ya.
O zaman gelsin yeni soru da bir havamızı bulalım ya.
Evet.
Şimdi de evlerden Irak'a gelsin en sevmediğimiz hayvanlar. Bu çok kolay.
O kadar basit ki.
Bu bizim her zaman yaşadığımız bir şey.
O kadar basit ki.
Bak bunu karavan hayatıyla ilgili de bence söyleyelim.
Yani.
İkimizin de korktuğu bu hayvan bizim seçtiğimiz şu hayatta aslında çok orantılı gitmeyen bir şey.
Evet.
Doğru değil ama bunlara rağmen gerçekten ikimiz de çok korkuyoruz ve geceleri bazen karavanın içinde gördüğümüz oluyor, etrafta gördüğümüz oluyor. Tüylerimiz diken diken, dayanamıyoruz yani. Hani korku bayağı korku.
Yani nasıl anlatsam böyle <laughs> oluyoruz.
Ben de şuralara çıkarım. Ben benimkini söylüyorum o zaman.
Evet.
Fare.
Evet.
Hasibe sen söyle.
Örümcek.
Tamam.
Doğru bilmişsin.
Şöyle, ben fareyle hiçbir problemim yok. Elime bile alırım. Çok büyük olmadığı sürece böyle ufak fareleri falan gerçekten severim.
Ben örümcekten de korkmam da normalde küçük örümcekten ama bizim buraya bir iki kere karavana girdi.
Ay bir tane. Evet, kapıdan girdi. Biz kapıyı açtığımız gibi içeri girdi.
Gördük.
Ve nasıl biliyor musun? Bak bardak bu. beş yüz mililitre bir bardak. Bu kadar ağzı. Ve bununla üstünü kapatıp dışarı atamadık ve bacakları koptu ve öldü. O kadar üzüldük de.
Üzüldük bir de evet ya. Böyle öldürmeden de atalım istiyoruz ama bildiğin örümcek değil o tarantula yani artık.
Bu kadardı. O kadar büyüktü ki iğrenç. Şu an düşünmek istemiyorum bunları.
Evet neyse o zaman birbirimizi tanıdığımız, çok net tanıdığımız ve gün aşırı <laughs> karşılaştığımız bir şey olduğu için oğlum hadi bir moral motivasyon Hasibeciğim. Selamünaleyküm. <laughs>
<laughs> Kapatmasıyormuşuz.
Gelsin yeni soru, gel yabancım. Ümit'cim o zaman şimdiki sorumuzda yapılmasından en hoşlanmadığınız hareket. Ben seninkini biliyorum. Benimki ne onu bilmiyorum. Benim en sevmediğim çok belli. Acayip sinirlendiren bir şey. Beni gıcık eder Hasibeciğim ona göre. Ben kaldırıyorum. üç. Ay ne oldu? Elim ayağıma karıştı. Kamerayı mı kapattım ben ya? Tüh, beceriksiz ya bu. Ne kadar beceriksiz bir yaban çıktı ya. Neyse en son kaldığımız soruyu şöyle tutuyoruz. Benimkisi kafama vurma. Sen ne yazdın?
Çarpmak.
O da sinir olduğum şey de kafaya vurmadan çok sinir oluyorum ya.
Ya kafa, insan insanın kafasına niye vursun? Çok saçma ya.
Ya bir hani çocukken vurulurdu ya böyle hani birbirlerine.
Ay nefret ederim.
<laughs> Kimse kimsenin kafasına vurmasın buradan da.
Hiç yapmadığım için bilmiyorum, normal.
Evet. Seninki?
<laughs> Diye böyle sürekli vurur ya biri. <laughs> Böyle aa falan <laughs> böyle bir dürter. Ondan çok gıcık oluyorum.
Bence daha çok gıcık olduğum bir şey var.
Ne?
Söyleyeceğim. Şimdi ona da gıcık olacaksın. Kaşının aşağı taranması.
Aa, çok kötü. Yani sadece benim kaşım değil, başkası karşımda kaşını öyle aşağı yapınca ya böyle ters yiyor.
Bence seni rahatsız etmeyelim. <laughs> Daha fazla.
Bakamam.
Soruya geçelim.
Kesinlikle bildi. Ben kendiminkini bilemedim.
Evet.
Özür dilerim ya. Kendimden özür diliyorum.
Evet.
Kesinlikle doğru.
Benim de kafama vurulması diyelim. Yabancım güzel sorular sor ya, bu ne biçim soru.
Aynen bilemeyeceğim. <laughs> Ne oluyor anlamadım.
<laughs> Sıradaki soru gelsin yabancım. En sevdiğimiz spor. Seninkini yazıyorum değil mi?
Evet.
Benimkini söylüyorum. Basketbol.
Evet bildim.
Bildin mi?
Evet.
Aa, futbolu da severim de basketbol ayrıdır.
<laughs> Yok, basketbol oynamayı, potaya atış yapmayı falan seviyorsun biliyorum.
Evet. Seninki?
<laughs> Benim sevdiğim spor yok.
Aa!
<laughs> Oha!
<laughs> Ya işte ya.
Bunu hiç beklemiyordum. <laughs> Abi yok.
Ben biliyorum ya <laughs> sporda yok olduğunu. Saçma sapan sorular soruyor bu yaban.
<laughs> Yüzmeyi severim ama yani böyle favori sporum diye bir şey yok.
Ya gerçekten tanıyormuşum değil mi?
<laughs> Aa inanamıyorum.
Ben de şok.
Bunu yazmış olmana inanamıyorum.
Ben de basketbolda şok oldum ya.
Seni çok tebrik ediyorum.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Yaban Bey.
Şimdi de yeni sorumuz, en sevdiğiniz tatlı. Oo, bu benim bilindik. Senin bilindik değil.
Ay hangisi? İki tane çok seversin.
Senin ne ya? Üç. Ben benimkini söyleyeyim. İki tane ihtimal var. Ya sütlaç ya kabak tatlısı. Ne?
Yeşil sarma baklava. Böyle şey uzun uzun oluyor ya böyle.
Ay Hasibe. Ya tamam severiz. Onu herkes kim sevmez de. Ya sen sev.
Ben sevmiyorum. <laughs> Yeşil sarma baklava mı onun adı ne?
Senin annen bana ne tatlısı yapar? Oradan düşün.
Kabak tatlısı yapar, sütlaç yapar. Sütlaçı da gerçekten çok güzel yapıyor. Annem! Annem!
Buradan onlara da selam olsun. Ee, Hasibeciğim bilemedi ama Hasibe'nin annesi bilir benim ne tatlı sevdiğimi.
Doğru. Doğru.
Seninkini de ben çikolatalı tatlı yazdım. Sen çikolata çok sevdiğin için.
Ama benim söylemem lazımdı. Ama evet çikolata diyecektim.
Çikolata mı diyecektin?
Evet.
Evet.
Başka aklıma gelen böyle bir tatlı yok. Çikolata diyecektim.
O zaman ben bildim. Sen bilemedin. İki tane diyor ya, diğer ikincisi.
Gelmiş.
<laughs>
Pasta. <laughs> Pasta diyorsun, pasta.
Ya gerçekten çok.
Ama en çok sen bunları yersin.
Ya boş ver, bu yaban bizi birbirimizi düşürmeye <laughs> çalışıyor. Saçma sapan.
Yazıklar olsun.
Puh sana be.
Saçının teline yazık be.
Senin saçlarını yolarım. <laughs> Takmış gözlükler falan. Sor, yeni soru sor ya. He, yeni sorumuza mı geldik? Tabii ki kitap. Şimdi iki tane var ama.
<laughs> Asla bilemezsin benimkini.
<laughs> Çeviriyoruz. Benimkisini söylüyorum. Rusları çok severim. Gorki Ana'yı da severim. Suç ve Ceza'yı da severim ki.
Suç ve Ceza'yı aklıma getiremedim ya.
Onu herkes sever diye Gorki Ana bence daha iyi olmuş. Seninki ne?
Uzun Harmanlarda Bir Davetsiz Misafir. Sezgin Kaymaz.
Yalnızız.
<gasps> Yalnızız benim en sevdiğim kitap.
Ama Hasibeciğim ya lütfen.
Ama bir şey diyeyim mi? Ben
Ben kazandım, sen kazanamadın gibi bir şey oldu yani bu. Kendini en azından tanıyamadın gibi.
ama şey ben kazandım. Ben bildim ki soruyu.
Tamam, Gorki Ana'yı yakın zamanda da konuştuğumuz için <laughs> seviyorum, çok normal. Hatta ben de dalga geçti. Ya Gorki Ana sevilir mi falan diye.
<laughs> Korkanayı kim sever ya?
Niye ya? Tam bir Mayıs'ta yeni geldi geçti. Rusların betimlemesini çok seviyorum. O çaydanlıktan mesela çay koyuyorlar sobanın üzerine falan. O kadar bana o annenin duygusu o kadar geçti ki.
Allah içimi şişirdi yani.
O zaman <laughs> Yalnızız'ı ben okumadığım için çok yorum yapamıyorum.
<laughs> Yalnız'ı dört ya da beş kere okudum.
Kim yazarı kim?
Peyami Safa.
Bir şey daha söyleyeyim ya araya kitaplarla ilgili.
Hı.
İhsan Oktay Anar'ı da sen bana sevdirdin. Puslu Kıtalar Atlası mıydı?
Evet.
Evet, o kitabı çok güzel tavsiye ederim bu arada.
Ye.
İlk okuduğun kitap?
Denizler Altında yirmi bin Fersah.
Ben biliyordum bunu. Benimkisi ne onu da söyle bakalım.
Bir genç kızın günlüğü. <laughs> Bunu da yazın.
İpek <laughs> İpek Ongun.
Bu, bunu da skor.
Ya bizim Türkçe öğretmenimiz vardı. Leyla Hoca. Bize o kitabı önerdi.
Lisede okunmaz mı?
Lise miydi? Ortaokul muydu yoksa ya?
Orta mı okulda?
Ya ilkokulda okuduğumuz o kitaplar hani Ali Canlar, Ayşegüller falan vardı ya.
Hayır, ben de onları saymıyorum da benim kitap okumaya ilk başladığım kitap diye şey yap.
Onları geçiyorum. Benim direkt roman alıp okuduğum öğretmenimin tavsiyesiyle Bir Genç Kızın Günlüğü. Sonra da Yaş on yedi vardı. Genelde kızların okuması gereken bir kitap.
Hiç okumadım. Hiçbirini okumadım.
Ben okurken dedim ki keşke bunun erkek versiyonunda yazsalardı diye düşünmüştüm o kitabı yalnız.
Sen yaz.
Ne?
<laughs> Ne alakaymış?
Gelsin yeni soru ya.
<laughs> Kitap değil, ben ne alaka?
Kış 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 kış.
Şimdi de en sevmediğimiz kötülükler, huy, davranış, ıy. <laughs> Huy.
Yani karşımdaki kendi kendine yapınca gıcıklandığım bir şey.
Huy, davranış benim en sevmediğim karşımda yapılan net.
Hayır, kendi en sevmediğini yazamazsın. Benim en sevmediğimi yazacaksın.
Aa doğru.
Bir de ben ikisini de düşünmem lazım.
Tamam, bunu da yazmış olayım. Senin sevmediğin şey, senin en sevmediğin şey.
Tamam.
Ümit'i bir kelimeyle anlat desem budur bence.
Ay kesin bilemedim şu an.
Üç. Söylüyorum benimkini o zaman.
Söyle.
Adaletsizlik.
Ben de yazdım. Anlamama.
Anlamamayı da sevmem.
Abi anlatıyor anlatıyor anlamıyorsun. He?
Doğru ya.
Hı? Falan yapıyorsun. Ben çok yapıyorum.
O da olumsuz tarafım herhalde. Olumsuz <laughs> beni anlatan tek kelimeyle şey. Ama adaletsizlik en top ya benim.
Doğrudur.
Gelemem. Seninki ne?
Benim de karşındakini küçük düşürmeye çalışan büyüklenici büyüklenici dalga geçmek.
Biriyle dalga geçilmesi.
Biriyle dalga geçilmesi. Yani benimle dalga geçilmesi değil. Ben onu belki yönetebilirim ama o bir ortamda başka biriyle dalga geçilecekse ben direkt o dalga geçilenin tarafında oluyorum. Bunu çok yapıyorum aşırı.
Ben de çok dalga geçildiği için benim de tarafımdan olacaksın. Yani burada sana yarım puan gider bence. Çünkü diğer ikinci şıkkı bildin ama birinci şık adaletsizlikti benim.
Ama belki de hiç sıfır puan yani.
O zaman sor bakalım yaban. Bize moral lazım. Biz ne oldu? Gel. <laughs>
<laughs> Bizim şey yabanı bekleye bekleye bir hal olduğumuz için enerji düşüyor abi.
Vallahi hadi akşam oldu ya. Bende ne alakası var Hasibeciğim, yani biz burada işimizi yapıyoruz. Tamam, o zaman hızlıca soruyorum. En çok olmak istediğiniz iş, meslek.
Benimki çok kolay.
Benimki de çok kolay.
Benimki veteriner.
Evet, veteriner yazdım. Benimkisi de mimar.
Nasıl ya?
Video çekerken falan çok hoşuma gidiyor ama çocukluğumdan itibaren dersen hep olmak istediğim şey mimardır. Ben bir George'um.
Düşünsenize ben
Seinfeld'den George'a <laughs> selam olsun.
<laughs> George Costanza.
Benden de Kramer'a selam.
Düşünsenize ben Ümit'i ilk kez tanıyormuşum. Mimar olacağımı hiç bilmiyordum.
Bilmiyor mu? İç mimar falan, hani mimar.
Bunu, bu, bundan bana niye hiç bahsetmedin?
Ya bu karavanlar falan nasıl çıkıyor ortaya?
Yok canım biliyorum ya bu kadar şey karavan, ev, kafe falan.
<laughs> Evet, çok acayip zevk alıyorum.
<laughs> Tabii ki biliyorum. Tabii ki biliyorum.
Biliyoruz ama Hasibeciğim bir puan daha kaybetti ki zaten ben Hasibe'yi daha çok tanıyorum. Onunla sohbet edip onu tanımaya daha çok çalışıyorum yirmi iki yıldır. Kavga ediyormuşuz. <laughs> Benimkisi Tadelle. Çocukken veya şimdi fark etmez en çok sevdiğiniz cıncık bıncık. Benimki net belli.
Ama ben ismini bilmiyorum.
Net bunu söylediğimi hatırlıyorum. üç. Ne seninki?
Kakaolu bisküvi.
Haribo dedim ben. Değil mi?
Yok.
En çok ondan alıyorsun şimdi.
Seviyorum biraz.
Benimkini söyleyeyim. Cino.
Cino ama ben ne yazdım biliyor musun?
Aa.
Dışı turuncu ince çikolata kaplı içi bir değişik bir şey yazdım.
He tamam. Portakallısı var, kayısılısı vardı.
Evet.
Cino. Tamam.
Biri sarı biri turuncu Cino'ymuş o da.
Hasibe'ye puan gitsin. Ben burada kaybettim Haribo'yla. Yum Yum'u da severdim ama Cino.
Yum yum da çok. Aa şey vardı. Star şeker vardı. O da çok güzeldi.
Gerçekten o Stars'ı ben de çok seviyordum. Burada videomuz bitti. Umarım benim sunuculuğumu sevmişsinizdir. Kim bilir ilerideki videolarda belki çıkarım. Sevdiyseniz yaban da bundan sonra videolarda olsun deyin. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Söz Ümit ve Hasibe'de. <laughs> Tekrardan selam dostlar.
Merhaba.
Biz Marmaris'ten çıktık. Bördübet'te yaklaşık iki ay durmuştuk. Oradan merkeze uğradık. Merkezde bir iki gün kötü bir otoparkta çok müzik seslerinin arasında bir iki gün geçirdik ama şehirde de merkezde de işlerimiz vardı.
Onları hallettik ama uykusuz, sürekli gürültüyle uyanıyoruz. Çok sersemledik çünkü iki aydır müthiş bir doğanın içindeyiz.
Bördübet çok güzeldi. Bördübet köy halkı da çok güzeldi.
Ya sanki böyle gerçekten bizim köyümüzmüş gibi kaldık orada. O kadar rahattık.
Buradan orada tanıştığımız tüm dostlara da selamlar, sevgiler. Şimdi biz Aydın'ın Çine ilçesinin Tepeköy'ü ile Subaşı'ydı herhalde.
Evet.
Tam göl manzaralı, zaten videonun sonuna bırakırım buranın gün batımını.
Burası çok değişik. Kayalar var, göl çok girintili çıkıntılı. Çok güzel bir manzarası varmış.
Evet. Bir baraj da var herhalde girişinde. Buradayız. Buradan bir yere doğru devam ediyoruz. Nereye gittiğimizi zaten ileride paylaşıyor olacağız.
Evet inşallah.
Bu videomuzda bize bir sunucu gerekiyordu. Biz de yakınımızda tek yabanı gördük ve yabanı çağırdık. Aranızdan gıcık olanlar varsa yabana artık kusura bakmasın. Bize yorumlardan söyleyin. Bir daha onu karavanın içine sokmayın. <laughs>
Ben açıkçası sempatik buldum. Öyle sevgi dolu bir arkadaşımız, o kahveyi öpmeleri falan çok tatlıydı bence.
Seven olur, sevmeyen olur. Artık yorumlardan ona göre belki karavanın içine sokmasak da dışarıda dışarıda bir yerlerde karşımıza çıkabilir.
Yani gözünüz üstünde olsun. Her an karşımıza çıkabilir.
Bu arada Bördübet'e çok güzel izler bıraktık. Oraya giderseniz bir önceki videolarda paylaşmıştık. Çok güzel bir yerde kamp yapacaksınız. Belki yaban sizin de orada karşınıza <laughs> çıkabilir. Belki.
Doğru. Belki.
Bu videomuz böyleydi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
O zaman haftaya bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
I wanna wander out of the valley where the river takes us far away from home. Time to ponder in the fields around me, where there's nothing but the breeze and the great unknown. Leave your worries and your suitcase. All you don't need, nothing but you. So don't throw your hopes down a wishing well. It's your heart's desire carry you. Come and sail with me to the open ocean, where you don't have to dream because there's you. Ooh.